Başkanım hoş geldiniz. Mehmet Mazlum Teşkilat Başkanı.
Memnun oldum.
Hasan Özcan, Halkla İlişkiler.
Eyvallah.
İsmail Hocam Bursa'da beraberdik. Bursa Yerel Yönetimler
Ama
Evet, İsmail Bey programımızdaydı.
İşleri Başkanı. Hoş geldiniz.
hoş bulduk.
Evet, açtım.
Hoş geldiniz. Faik Eren, Kültür Sanat Müdürü.
Eyvallah.
Onur Sarımaden Ekonomi İşleri.
E, ağzınıza sağlık. E, bence güzel, e, veciz, kısa bir şekilde özetlediniz eylem planımızı.
Evet.
Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bundan sonrası görev bizlerde. E, mühim olan onu tabii yaygınlaştırabilmek.
Evet. Tabii Ümraniye, Ümraniye'nin yerel yönetim eylem planını artık hazırlarsınız.
İlerleyeceğiz.
Ümraniye'deki bu otopark sorunu şimdi yaşadım ben tabii.
Evet, otopark sorunu, trafik sorunu.
Otopark sorunu çok can yakıcı ve her bir dairenin bir, bir otoparkla ilişkilendirilmesine dair bir şey yapacağız ve bu sorunu çözeceğiz. Yani çünkü adam her gün buradan geçerken hayatından bir on dakika daha çalınıyor. Zaten medeniyet nedir? Bir baz üzerine ilerler. Yani hiç herkes sıfırdan başlamaz. Bir nesil getirir, bir şey koyar, onun üstüne öbürü ilave eder. İşte bunu böyle bir baz olarak ele alıp inşallah bundan sonra işte Ümraniye ile alakalı bizim bir şey bir vizyon ortaya koymamız lazım. Şunu anlatmaya çalışıyorum. Her şeyi usulünce yakıştığı şekliyle yerli yerinde yapmak lazım. Böyle şeyler çok pratik, bugünden yarına insanların hayatına dokunacak şeyler üretmemiz lazım. Yani o detaya şu açıdan giriyorum. Yani ufkunuzu geniş tutun. Yani illa çok büyük, devasa bilmem ne falan. Mümkün olduğu kadar az parayla çok işlevsel, dert gören, iş gören ve mesele halleden.
Hızlı çözüm.
Şov değil.
Evet.
Bizim şovla, şunla bununla işimiz yok.